Zeynep alsana. Gününüz kutlu olsun.
Ben çok teşekkür ederim. İncelik gösterdiniz. Allah sizden razı olsun.
Rica ederiz. Allah sizden de razı olsun hocam.
Ben sizi burada görmek, böyle insanları, güzel insanları anlamlı günde beni çok mutlu etti.
Ay, evet, çok teşekkür ederiz. Biz de çok mutlu olduk hocam sizinle
Çiçeğinizi ömür boyu gönlümde saklayacağım.
Ay çok teşekkür ederiz hocam.
Allah
Buyurun.
Olsun sizden.
En son ticaretten mi emekli oldunuz hocam?
Evet, evet. Ben Bafra Lisesi müdürüyken hocam matematik
Ne öğretmeniydiniz hocam?
Matematik.
Matematik öğretmeniydi.
Oo, çok güzel.
şeye öldü.
Allah razı olsun hocam sizden.
Evet, evet, evet. Çok hayvanlara çok bakar.
Evet, ne güzel işte.
Evet.
Evet, evet.
Bunları da öğrencilere yerleştirmek de çok güzel.
Şey, şimdi bir hatırayı anlatayım.
Şimdi bizden sonra gelen müdür arkadaşlarım hakikaten çok iyi hizmet etmişler.
Araba çarşıya gittiği zaman arabanın sesini duydu mu kediler hepsi toplanırdı.
Okulda falan dışarıdan görüyorum. Çok güzel şey.
Evet.